Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz kardeşim ve arkadaşına sürpriz yapıyorum. Arkadaşlar ben şimdi gittim.
Hadi.
Bir dakika, videom daha bitmedi.
Benim hala.
Hayır hayır, daha bitmedi. Durun, girmeyin. Hayır, durun 2 dakika. Arkadaşlar ben onlara video çekiyorum, girmeyin dedim. Şimdi konuşuyorlar. Neyse şimdi arkadaşlar ben gittim birkaç tane balon aldım. Ve onları şişirdim. Onlar balonla oynamayı çok seviyor. Ve bakın, hayır bir sakin olun Allah'ım kaçsa. Durun durun ya. Evet arkadaşlar bakın. Bakın bir dakika, balonları gösteremiyorum tam olarak. Bakın. Görüyor musunuz? 8, 7, 8 tane var yaklaşık. Siz zaten gördünüz profil fotoğrafından filan. Şimdi onları çağıracağım. Ne tepki verecekler diye çekeceğim. Böyle böyle kısa bir video olacak ama olsun. Hadi bakalım. Yerleştireyim şimdi ben kamerayı. Burada dizdim arkadaşlar. Hira, Miray. Gelebilirsiniz. Gözlerinizi kapatın. Kapatın. Elimi tutun. Açın.
Çok güzel.
Patlatacaksınız.
Havva abla bunları nasıl yaptı?
Çok güzel. Nefesim bitti bunlar işine kadar. Durun bir arka kamerayla da göstereyim.
Çok güzel abla ya.
Ay çok güzel. Çok beğendik.
Oynuyor arkadaşlar. Böyle küçük bir video oldu. Arkada pervaneye geldi şu an. Bir de ben size göstereyim arkadaşlar.
Başlattık.
Bakın pembe bir.
Allah!
Sen beni göster sadece. Ben onu atacağım oraya. Pembe bir. Pembe iki.
Oy!
<laughs>
Oh! <laughs> Arkadaşlar düştü. Hadi.
Tamam. Mor bir. Şunu da çek. Bunlar gitti. Mor iki.
Allah.
Bunlar da ikişer tane vardı. Bir tane turkuaz çok tatlı. Bir tane sarı en sevdiğim.
Morgile geldi. Ay çok güzel.
Durun. Bir tane yeşil muazzam. Bir tane orange turuncu çok tatlı.
Yine çekeyim.
Bakın her taraf balon arkadaşlar. Çok güzel.
Gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Ama bunların patlamasını istemiyorum.
Ben de.
Kapanışa geçiyorum. Arkadaşlar kapanış yapmak için burada hala oynuyorlar arkadaşlar. Tamam, sessiz olun mu, kapanışı yapayım. Video çekiyorum o kadar. Arkadaşlar bu videomu izlediğiniz için lütfen sessiz olun. Lütfen.
Arkadaşlar videoya
Oha, ben de ayağıma fare geldi zannettim.
Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Zil tuşlarını açmayı unutmayın.
He evet, aynı doğru dediğin. Hoş Allah, baloncuklar baloncuklar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.